Bize ABD temsilcimiz Anıl Sural eşlik ediyor olacak. Anıl, merhabalar. Teşekkür ediyoruz katılım için.
Merhaba Serdar Pazı, iyi yayınlar diliyorum. Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun merkezinden selamlar. Arkamda gördüğün gibi hazırlıklar devam ediyor.
Evet, oradan son haberleri, son yansıyanları senden rica edeceğiz. Hazine ve Maliye Bakanı işte Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası'ndan yetkililerin de orada olduğunu biliyoruz. Zaten bu toplantıdan büyüme tahminlerinin revizyonu vesaire noktasında hem Türkiye'ye ilişkin hem dünyaya ilişkin de mesajlar aktarılıyor. Bize acaba neler aktarırsın?
Serdar Pazı, finans dünyasının kalbi Amerika Birleşik Devletleri'nde atıyor. Şu an başkent Washington'da Uluslararası Para Fonu'nun birinci genel merkezindeyiz. Tam karşımızda Dünya Bankası var ve yılda iki kere, bir sonbaharda bir de baharda iki toplantı düzenleniyor. Burada üst düzey katılımlar gerçekleşiyor. Tüm hazırlıklar tamamlandı, güvenlik önlemleri arttırıldı. Cumartesi gününe kadar bu toplantıların sürmesi bekleniyor. Serdar Pazı, 13-18 Ekim tarihleri arasında düzenleniyor ve bu sene küresel büyüme ve riskler, bu tartışılıyor. Ardından ticaret politikaları ve gümrük tarifeleri, zaten bahar toplantısında da bu damga vurmuştu. Çünkü ABD Başkanı Donald Trump başladığından bu yana IMF de biraz çekiniyor. Farklı bir Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası var. Biraz daha dikkat ediyorlar neler olabilir diye. Ve ticaret savaşının küresel büyümesine dikkat ediyorlar. Bunu da belirtmemiz lazım. Yani Biden yönetimi ve Trump yönetiminde çok büyük farklar var. Biz bunu Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nda da yakından görüyoruz. Borç sürdürülebilirliği ve borç hafifletme, bu da ana gündem maddelerinden biri ve aslında önceki yönetimde çok gündeme geliyordu. Şimdi Trump yönetiminde biraz daha çekine çekine gündeme geliyor ama iklim finansmanı ve dayanıklılık, sürdürülebilirlik, bu da tartışılıyor ve artık olmazsa olmaz, artık sokaktaki insanın dahi herkesin konuştuğu yapay zeka, yapay zeka ve dijital düzenleme, bu alanda da hem Dünya Bankası, IMF'de bunlar tartışılıyor. Kurumların reformu ve çok taraflı işbirliği de IMF ve Dünya Bankası'nın kaynak kullanımı arasında oldukça önemli. Son olarak ana gündem maddesi özel programlar ve finansal anlaşmalar. Bu da oldukça önemli, ülkeler arasında bunlar konuşuluyor. Biraz kısaca bir etrafı göstereyim isterseniz. Ana sahne burada kurulmuş durumda. Ana sahne burada hazır ve IMF'nin burası birinci genel merkezi, iki genel merkezi bulunuyor. Burada ilerleyen saatlerde konuşmalar yapılacak. Sadece burada değil, birçok yerde konuşmalar yapıyor. Ekotürk olarak biz de IMF'deyiz, hem de Dünya Bankası'ndayız. Şunu belirtelim ama Serdar Pazı, geçtiğimiz senelerde öyle bir kalabalık vardı ki çok yoğun kalabalıklar vardı. Şimdi baktığımızda bu kalabalıklar azalmış. Acaba ABD Başkanı Donald Trump'ın vize politikası mı ya da kimi ülkelerin temsilcileri daha mı az geldi? Bu da aslında tartışılıyor. Özellikle ben basın odasına gittiğimde geçen seneye göre yani %70 çok daha boş, yani yarı yarıya değil %70 boş. Ama güvenlik önlemleri tabii ki arttırılmış ve yollar kapatılmış durumda. Serdar Pazı, Amerika Birleşik Devletleri'nde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'nun sonbahar toplantılarına katılmak için burada cumartesi gününe kadar özel temaslarını sürdürecek. İlk olarak Uluslararası Para Fonu'nda IMF'de özel görüşmeler yapacak. Ardından da Dünya Bankası'nda toplantıları olacak. Burada görüşmelerin hem kendisi konuşmacı olacak Cuma günü IMF'de, hem de IMF'nin yan kuruluşu IFC'de de bir konuşma yapacak. Kendisini Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da eşlik ediyor. Temaslarını birlikte sürdürüyorlar. Öyle bir yoğun program var ki 60'a yakın özel görüşmesi ve programı olacak. Bu da önemli. Yaklaşık 60 tane özel görüşmesi olacak ve burada tüm dünyanın Hazine ve Maliye Bakanları da var. Mevkidaşlarıyla da görüşecek. Yunanistan, Singapur, Malezya, Pakistan ve Katar'ın Maliye Bakanlarıyla da özel görüşmeler yapacak ve Türkiye'ye yatırım çekmek için yatırımcılarla da burada görüşecek, bankalarla da özel temaslarda bulunacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in dediğim gibi yaklaşık 60 görüşmesi var. Çok da yoğun bir program var. Kendisi hem mevkidaşlarıyla hem Türkiye'ye yatırım çekmek için yatırımcılarla görüşecek, hem de zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da TAİK'le birlikte bunu Eylül'de gerçekleştirdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de yanındaydı. Türkiye'de faaliyet gösteren, fabrikaları olan, ticaret yapan büyük Amerikalı firmalarla da görüşmeler yapacak. Bu da oldukça önemli. Türkiye'de faaliyet gösteren Amerika Birleşik Devletleri menşeli firmalarla da görüşecek. Burada ABD Ticaret Odası tarafından düzenlenecek yuvarlak masa toplantısında da bir araya gelecek ve kendisi Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, Japonya Uluslararası İşbirliği Bankası, İslam Kalkınma Bankası ve Dünya Bankası gibi uluslararası kalkınma bankalarının üst yönetimleriyle de bir araya gelmesi bekleniyor. Türkiye'den de Bankalar Birliği de burada, onu da belirtelim. Bu akşam da Bankalar Birliği'nin Alparslan Çakar Başkanı, Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar'ın burada önemli temasları olacak. Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar burada bir özel davet verecek. Ulusal Bina Müzesi'nde Başkan Washington'ın önemli yerlerinden birinde bir resepsiyon verecek. Burada Türkiye'den de önemli isimler, hem Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli isimler olacak. ABD'de Başkan Washington'da Türkiye'nin büyükelçiliğini yapan 7 sene gibi zorlu zamanlarda Serdar Kılıç da Ziraat Bankası Yönetim Kurulu üyesi. Kendisi de şu an Başkan Washington'da, yani sadece Hazine ve Maliye Bakanı, Türkiye Merkez Bankası Başkanı değil, aynı zamanda Türkiye'den, finans dünyasından da çok önemli kurumlar ve isimler şu an Başkan Washington'da ve temaslarını burada bulunuyor. Son olarak şunu söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek genelde hem sonbaharda hem baharda geldiğinde, Ekim aylarında ve Mart, Nisan aylarında geldiğinde kendisinin New York programı da oluyordu. New York'ta özel temaslarda bulunuyordu. Bu sene New York programı yok. Kendisi Başkan Washington'dan cumartesi günü yurda, Türkiye'ye dönüş yapması, Ankara'da olması bekleniyor. Cumartesi günü toplantılarını tamamlayarak dönüş yapacak. Zaten bu IMF toplantıları da cumartesi gününe kadar sürecek. Kendisine temaslar olacak. Daha geçtiğimiz ay zaten Eylül ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte New York'ta Birleşmiş Milletler'de gelmiş ve fon patronlarıyla, yatırım bankalarının önemli isimleriyle ve iş insanlarıyla görüşmeler yapmıştı. O yüzden bu sefer New York programı yok. Washington'da 4 günlük yoğun bir programı olduğunu aktaralım Serdar Pazı.
Evet, Bakan Şimşek 2023'te göreve geldiğinden beri dünyanın dört bir yanında temaslar gerçekleştiriyor. İnşallah yatırım nezdinde, ülkeye yabancı sermaye giriş nezdinde bunun karşılığını bir gün alırız diye değerlendirelim. Ve sonraki konumuza geçelim. Trump'ın Arjantin Başkanı Milei ile görüşmesi vardı ve Cuma'da Zelenski ile görüşecek. Trump'ın liderler bazındaki bu acaba görüşmelerinden neler aktarılabilir?
Serdar Pazı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yoğun programı devam ediyor. 24 saat biliyorsun ki İsrail-Filistin arasındaki barış için Orta Doğu'ya hareket etmişti. İlk İsrail, ardından da Mısır'a gitmişti. Ardından kendisi pazartesi gece yarısı salı gününe doğru dönüş yapmıştı. Ve program biraz daha sakin olur mu diye ben de merak etmiştim. Ama zaten yoğun ama son zamanların en yoğun programı bu hafta Donald Trump tarafından gerçekleştiriliyor. Gelir gelmez gece yarısı geldi. Sabah saatlerinde uyanır uyanmaz Arjantin Devlet Başkanı'nı gördü ve kendisini karşıladı. Biliyorsun ki Cumhuriyetçilerle de Arjantin Devlet Başkanı'nın önemli temasları var. Elon Musk'la da hatırlayalım, kendisinin bir elektrikli testere görüntüsü vardı Washington'da. Cumhuriyetçilerin konferansına katılmıştı ve Cuma günü de sürpriz bir ziyaret aslında beklemiyorduk Beyaz Saray gazeteci olarak. Cuma günü de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski başkent Washington'da olacak ve temaslarda bulunacak. Baktığımız zaman Donald Trump'ın yoğun temasları devam ediyor ve Putin anlaşmaya yaklaşmadığı için kendisi Zelenski ile daha sık görüşüyor. Bu da önemli bir not. Yani Zelenski ile biliyorsun ilk gelir gelmez Oval Ofis'teki görüntüleri dünya tarihine geçti. Ama şu an baktığımızda ondan sonra bir görüşmeler yaptılar ve olumlu geçmişti. Şimdi yeniden Beyaz Saray'da herhalde Netanyahu'dan sonra Beyaz Saray'a en çok gelen lider Zelenski, bunu da belirtelim. İkinci kez kendisi burada olacak. Zaten de başka zirvelerde görüşüyorlardı. Önemli temaslarını burada sürdürecek. Bakalım Rusya ile ilgili ABD tarafından Cuma günü önemli açıklamalar gelecek gibi duruyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın da yoğun programının devam ettiğini aktaralım. Serdar Pazı dünya liderlerini ağırlamaya devam ediyor. Her hafta en az bir dünya liderini dünyanın farklı noktasından devlet adamını burada ağırlıyor ve bir araya geliyor. Dediğim gibi bakalım bu hafta iki lideri ağırlamış olacak. Önce Arjantin Devlet Başkanı, Cuma günde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile gelecek haftada da programı açıklanacak. Biz de bunu yakından takip ediyor olacağız Serdar Pazı.
Evet Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. IMF Dünya Bankası'na dair, oradaki toplantılara dair detayları, gelişmeleri senden almayı sürdüreceğiz. Şimdilik kolay gelsin diyoruz. Selamlar.
Teşekkürler, iyi yayınlar Serdar Pazar.
Evet, Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural'dan IMF Dünya Bankası'nın Washington'da devam eden yıllık toplantısındaki temaslardan bilgiler almış olduk. Şimdi tabii ki Amerika'da Fed Başkanı Jerome Powell'ın yaptığı açıklama sonrasında faiz indirimlerinin devam edeceği konusundaki algı pekişmiş durumda ve bugün de Boston Fed Başkanı Collins'ten faiz indirimlerine devam etmeliyiz şeklinde gelen açıklamalar vardı. Şimdi malumunuz Fed bu ayın devamında 29 Ekim tarihinde bizim Cumhuriyet Bayramımızın olduğu gün faiz kararını açıklayacak ve bir 25 baz puan indirim bekleniyor. Ama tabii ki ondan sonraki toplantılarda da, yani Ekim'in sonu olduğu için 6 hafta sonrası aralığa denk geliyor bu yılın son toplantısı. Orada bir 25 baz puan daha, hatta ondan sonraki 6 hafta sonra Ocak ayındaki toplantıda da bir indirim daha şeklinde. Zaten bu indirimlerin devam edeceği şeklindeki beklenti tahvil faizlerinde önemli ölçüde etkili oluyor ve 2 yıllık tahvil faizinde zaten 3,5 seviyesinin altını test etmesi peşi sıra FED her toplantıda 25'er baz puan faiz indirir beklentisinin bir sonucu. Gene Hazine Bakanı Bessent'ten de önemli ölçüde Çin'le aradaki gerilimi yumuşatmaya yönelik açıklamalar gördük. Bu da Wall Street'e olumlu yansıyor diyelim ve böylece Stüdyo ABD programının sonuna gelmiş olduk. Kısa bir aranın ardından Ekotürk'te yayınımız devam edecek.